HPV testi ve smear aynı şeyler midir? Aralarında nasıl bir farklılık var? Esasında HPV testi ve smear oldukça yaygın bir jinekolojik kanser olan rahim ağzı kanser taramasında kullanılan tarama testleridir. Bu iki test uygulanması benzer olsa da esasında farklı iki testtir. Hastanın değerlendirilmesi esnasında bir arada yorumlanırlar. Her iki test jinekolojik masada hastaya litotomi pozisyonu verilerek yapılır. Rahim ağzında özel bir fırça yardımı ile bir sürüntü örneği alınır. Bu örnek alma işlemi bir biyopsi değildir ve ağrılı bir işlem de değildir. Sürüntü örneği smear tetkikinde patolog tarafından incelenir ve hücresel anormallikler açısından değerlendirilir. HPV testinde ise aynı sürüntüde HPV virüslerine ait DNA taranır. Yani HPV pozitifliği olan her hastada smear anormal olmayabilir. Smear ve HPV sıklığı bazı özel durumlarda doktorunuzun önerisiyle daha sık yapılabilir. Ancak rutin uygulamada 30 yaş altındaki bireylerde her 3 yılda bir smear testi yapılırken 30 yaşın üstündeki kadınlarda 5 yılda bir smear artı HPV adını verdiğimiz co-test ile tarama yapılır.